Merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber Brawl Stars oynuyorduk. Bugün garip garip şeyler olacaktı. Ve size söz verdiğim gibi bu karakterle oynayacaktım. Bu arada şeyleri yazın. Çekiliş hala devam ediyor. Bam bam bam. Ender ya. Neyse arkadaşlar, size söz verdiğim gibi yapacağım bugün. Bu karakterle oynayacağız. Bu karakter şeydi. Geçen gün oynayamamıştık internet yüzünden ve şarjım 10'du. O videoyu gece saat 12'de falan paylaşabildim. <laughs> İzleyenler, izlemeyenler gidip izleyebilir. Bu önceki videom zaten. Arkadaşlar bundan sonra her gün bir uzun video, iki tane de short videosu gelecek. Böyle yapacağım. Toplam 3 video. Bence ideal. Güzel olur. 15 tatilde daha da fazla atacağım. Tabii ki de. Çok atamam. 15 tatilde yine atacağım. Ama 15 tatilde en azından aksatmam. Neyse. Hadi geçelim. Eyvah. Kaynaklara yazmayı unutmayın. Bunları yazın. İki. Git lan. Git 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 git. Wow. Neden saldırmak istiyor bu arada? Birazcık fazla mı kalıyor? Gel buraya. Çok kötü bir karakter bence. Çünkü hem yarım saat sürüyor sakın şişirmesi, hem de baksanıza arkadaşlar çok yavaş gidiyor. Bu ne? Uy. Karıncalar öyle. Gel lan oy vah.
Be. Be. Gel buraya, gel sen de. Hop. Uy, hesaplaşmaya kaldık. Bunda birinci olursam arkadaşlar yoruma 8 yazın. Artık bunda birinci olursam helal olsun alırsınız. Helal olsun dersiniz. Bir de kanala abone olun. Arkadaşlar 6000 kişi görüntülemiş benim kanalıma. Toplam. Ama sadece 13 abone olmuş. Bu nasıl bir şey arkadaşlar? Bu nasıl bir şey? İlla delirteceksiniz ya insanı. Ulti ile beraber öldürdük. Kazandık. Bunu da ilk defa kazandım. Garipsedim be. Yüklen. Hadi artık. Hadi yüklen. İnternet. Gönder. Uy. Uy. Şu an bu yarısını doldurdu. O 55 tane şeyim oluyor elmasım. Oha. Arkadaşlar kastı şöyle. Bekliyoruz. Ama bu da şekli güzelmiş. Garip bir karakter. Olmuş mu? Arkadaşlar 2 dakikaya geliyorum. Hemen diyecek geliyorum. Bir sıkıntı oldu. Düzeltip geliyorum. Düzelttim. Sıkıntı yok. Düzelttik. Şimdi pamuğu açacaktım da o kadar şey.
Wham bam, here comes Pam!
İşte. Arkadaşlar su alınır mı? Alınmaz. Bu alınmaz. Bunu desen canı ne? Bununla bu arasında, hayır. Bununla bu arasında kalsa en azından bu suikastçı bunu alırdım.
Bunu alırdım. Ama bunu alacağım. Pam'ı alacağım. Çünkü Pam'ın bende kostümü var ve acayip yani hızlı bir şey. Pıtı pıtı pıtı. Edgar, yani Edgar'ın şeyi gibi burada şey atıyor. Mermi atıyor kol gibi. Bayağı bir iyi bir şey. Ama elmasımız yok. Kim var?
No time, gotta move.
Ben burada tabii ki de bunu açarım.
Try some snake oil extract.
What a fascinating biosphere.
Burada ne açıyorum?
Refunds for everyone!
Bunu açarım tabii ki de. Burada ben herhalde Leon seçerim.
Invisibility.
For the win.
Bunu alacağım. Bu nedense garip bir şey var ve bana vıcık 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 diye bir ses çıkartıyor oyuncak top gibi. Evet, şimdi Tara'yı deneyelim bir de. Taracık cık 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 yanıma gelecek. Nani'yi denedik mi biz geçen şeyde? Denemiştik. Evet. Bundan sonra Colt var, şey var, şey var, şey var. Tara'yı deneyelim. Tara'yı da denememiştik. Tara nerede? Bir maçta onunla gidelim. Bugün şu özel şeyler var ya, bunları bitirelim. Ah, ah, çok iyi ateş. Ateş. Bak kareler nasıl geldi? Zaten çekiliş vardı. Hatta çekiliş şeyine bir şey ekliyorum. Bütün videolarını izleyeceğim onun. Uzun videolarda dahil. Bütün videolarını izleyeceğim. Arkadaşlar İmran Çetin'in bile bütün videolarını izlemedim. Öyle söyleyeyim. Hatta maalesef izleyemeyeceğim herhalde. Arkadaşlar Tara'da böyle bir şey işte. İzleyemeyeceğim çünkü vaktim yok. 15 saatte bizim öğretmenimiz birazcık fazla ödev verdi. Bam bam. Ne yapsak? Bir artı ile oynuyorum ben hep. Artıyı alalım.
Oh, you went the wrong way.
Welcome to Star
Bu bir Spike. Bence Brawl Stars'ın en gizemli karakterleri olabilir. Bana göre Brawl Stars'ın en gizemli karakterleri. Al. Al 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 al. Ne oluyor? Brawl Stars'ın en gizemli karakteri Arti ile Spike abi. Ama ikisinden birisini seçiyorsanız bence Spike. Spike daha güzel düşünün. Spike her yerde yani Spike bütün haritalarda ya çorap şeyi var, detayı var ya bir şey detayı var. Hayırdır sizin? Hayırdır Shelly? Shelly? Shelly, Shelly, Shelly. Wow! Hayır, hayırdır. Hayırdır, hayırdır sen. Oğlum çok. Aa, arada sırada bak şu. Aa, çok iyi lan. Yük kasayım mı şurada? İstemem yok tövbe olsun. Neden? Neden? Oo, böyle yapınca gelebiliyor muyuz? Oha lan. Benim şu öyle bir şeyden haberim yok. Çaka Michael. Gel lan buraya. Aga be. Öldü. Ha ha. Gün serisini bitireceğiz de birinci olamıyoruz. Açıl. Mücevher geldi. Ne yapayım ben mücevheri? Bitireceğiz. Ondan sonra ben bugün iki tane daha short videosu gelecek. Aslında bunu uzun videoları en son çekeceğim herhalde. Akşamleyin çekeceğim. Artık okuldan gelince izlersiniz. Arkadaşlar 2 dakika bekleyin.
Arkadaşlar bir aksilik çıktı. O yüzden ondan dolayı şey oldu. Bunu hallettik, geldik. Hemen bitirmem lazım. Çünkü birazdan Cuma'ya da gideceğim. Ben. Allah. Gel gel. Al. Al sen dostum kafalık. Çok fena şeyler oldu şu an. Şurada birisi var, o yüzden kaç. Aferin lan. Aferin lan. Aferin lan Jojo. Ama ben şimdi seni satacağım. Jojo gel buraya. Hop geri döndüm. Aha ha ha. Bot muydu lan o? Yok. Tamam, hesaplaşmaysa geçelim. Kafamı dağıtarım şöyle. Etrafı gezelim. Aha. Elecik dedi bana helelele helelele helele helelele helelele.
Contemplating, calculating, requesting extraction.
Ay.
Onu seviyorum. Oynama tekrar, oynama tekrar, oynama. Tekrar oynama. Benim kafam. Neyse, adamların üstüne uçacağım. Gene oynayayım ya. Güm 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 güm. Hoppa. Kafalık. Kafalık man. Dostum kafalık man. Dostum kafalık man. Kafalık. Kafalık man. Kafa cocusu. Kafalık man. Alın size bombe. Gidemiyorum, gidemiyorum, gidiyorum. Allah. Aha. Ya bunu biz buraya sakladık, gidelim. Pek de saklanmadı ama kabak gibi ortada. Hop. Uy, bunu kırdık. Alsın alsın alsın.
Fantastic game.
Kazan. Hadi. 2 hours later. Açıl artık. Açıl. Açıl. Ne ara 11 dakika oldu. Hadi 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 bakalım.
Super rare.
Güzel bir şey gelecek. Bir maçta kazandığımda hadi hadi. Kaos hediyesi. Kaos hediyesi. Kaos hediyesini almam lazım. Hadi kaos hediyesi gel artık. Hadi hadi. Bekliyorum. Ne oldu?
Super rare.
Açıl bari, açıl. Son.
Pardon, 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 pardon. Pardon. Yanlışlıkla ses kapatmışım. Bunu da böyle hiç oynamadığımız bir karakterle Barley ile oynayalım. Kostümü bize yokmuş ya. O yüzden oynamayalım. Kostümü yok diye oynamayacağım. Hiç oynamadım böyle. Boş ver, bu çöp dediğim. Ne olabilir? Abi Edgar'ı seviyorum. Nita'yı da seviyorum. Ve Rosa'yı da oynamışımdır. Oynamışım ama Gus'u hiç oynamamışımdır. Gus'u dünyamda neredeyse hiç oynamadım. Bakalım ve bam bastık. Bu da yakında 81 ilden şey alma gelebilir 81 ilden.
Is that Spike?
Selam almaya çalışıyorum, gelebilir. Bir de olsa şöyle.
This place is scary.
Neyse biz gidelim. Şimdi Edgar'la oynayacağım direkt için. Edgar'la oynuyorum ama oynayacağım. Edgar yeni kostüm gelmiş. Bu Edgar değil mi? Oynamadım oğlum. Boğaz'a geçmiş. Bakın. Bunu tahmin edenler yorumlara yazsın bu şarkı bakın. Yanlışlıkla Gus'a girdim. Yanlışlıkla Gus'a girdim. Yanlışlıkla Gus'a girdim. Ben başlayalım. Bu iyi. Kulak sonuçta da. Ya Nita sen de git ya Nita. Duyduğuma göre yaşınızı daha küçük gelince daha şanslı oluyorsunuz.
Stop looking at me.
Monkey, monkey, monkey. Monkey, monkey, monkey. Monkey, monkey, monkey. Monkey, monkey, monkey.
Nerede? Dur bekle bekle. At. Abi 5 tane daha elmasım olsa var ya açıyorum. Da elmasımı harcamak istemiyorum ya. Edgar. Nerede? Edgar. Uy koçum benim.
Back on the grind.
Satın al. Satın al. Satın almazsam bak.
This is so unfair. This is so unfair. This is so unfair.
Bu da satın al hadi.
This is so, so awesome. YOLO, woo.
Yallah Allah. Telefon yere düştü. Ya ben bunu editleyeceğim değil mi? Manyak. Arkadaşlar işte. Parayı işte ünlü değilim, param yok.
Can't make me.
Editörüm de yok işte, ben editliyorum. Ya videoları birleştireceğim ben sadece. Çünkü eğer editörüm olsaydı mesela oyuna komik şeyler koymasını isterdim. Ben komik şeyler yapardım böyle. Ve şu sosyal medyadaki şeyler. Ya hayır kardeşim öyle şeyler yapardım. Editörüm de koyardım. Ver ver ver. Bu
Ew.
Oy, dondurdu lan beni aga. Aga.
CEO of Brawl Stars.
Hadi bitirmem lazım. Bitirmem lazım. Vallahi delirdim. Delireceğim lan. Adam akıllı bir şey yapamadık. İyi para.
Me.
İşler yok. Nasıl ya? Oğlum biz yeni gelmedik lan. Geri geldik. Hayırdır oğlum siz? Hayırdır lan? Biz yeni gelmedik. Geri geldik lan.
Leave me alone.
Gel lan buraya ha. Şimdi Piper'ın üstüne atlayacağım. Piper. İşini bitireceğim. El Primo gel lan yiyoruz. Hadi bak. Sen de yakında olsun ben de bak. Bak bak. Benim atkılarım var. Ne oldu? Ne oldu? Kasların seni boşa mı çıkardı? Neyse hayırdır? Hadi gel sen gel.
Arkadaşlar. Başıma kolup da kaldık oğlum.
This is so unfair.
Yeter lan.
Leave me alone. Back on the grind.
Neyse ikinci olduk.
I low-key want to win this game.
Geliyor. Geldi. Destansı, gizemli, hadi efsane, efsane. Abi dur da. Efsane, efsane, efsane. Orta, orta. Ne oldu lan orada? Karakter değil oğlum, ben karakter yok.
Jess will fix it.
Ziggy geldi.
One's ready.
Vallahi billahi.
Hair perfect. Let's dance. G'day, you bacon beauties.
Ne yaptık lan biz? Kayıt olmasa bu arada kimse buna inanmaz. Abi elim ayağım titriyor. Neyse dostlarım, görüşürüz arkadaşlar. Bir dahaki videoda ben gideyim bir şükür namazı kılayım ya. <laughs> Oğlum o neydi? Ne diyor chat? Neyse bay bay dostlar.